Hoş geldin. İyi, sen nasılsın?
İyi ya, her zaman gibi.
Kime selam çaktın?
Bilmiyorum, tanıdıklara belki ha.
Orada birine falan bir... Kime geldi?
Şey, tanıdıkları olabilir.
Tanıdıklar olabilir. Otur bakalım. Nereden geliyorsun Korcan?
İstanbul'dan.
Evet. Selin, <laughs> Korcan geldi senin için.
Hoş geldiniz.
Merhaba Selin, ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi gidiyor, ne yapalım işte, koşturuyoruz ya.
Ne oldu? Ne kaçırdım? Ne dedi?
Güzel.
Ne haber?
Sesin biraz kısık geliyor sanki Selin'in ya.
Biraz mesafeli konuşursak sevinirim.
Mesafe var zaten ya. <laughs> Paravan var.
Açmayalım ya, çok ukala.
Of. Şey, <laughs> açmayalım mı dedi.
Yok, açmayalım, istemiyorum.
O zaman tamam.
Biraz konuşalım da ondan sonra açmayacaksak açmayalım.
Bir tanıtsın kendini arkadaşa, gene de bir şans verelim tabii ki. Kaç yaşındasın? Neler yapıyorsun? Nerede?
24 yaşındayım ben. Ya Selin'i ben çok izlemedim açıkçası. Yani izlemeyi düşündüm ama fırsat da vardı ama izlemedim. Yani biraz da ön yargılı gelmek istemedim buraya.
Recep diye bir akraban var mı? Amcan olabilir, dayın olabilir. Var mı hakikaten? Recep diye bir akraban var mı?
Yok.
Yok, tamam.
Ya işte
Peki üniversiteden istatistik bölümünden mezun olmuş. Özel gitar kursu veriyormuşsun.
evet aynen 3 tane öğrencim var.
Yes, aynen. Hiç evlenmemiş. Ailesiyle yaşıyormuş. İki kardeşmişsiniz.
Evet abim var ya. O evlendi, ben de onu kıskanıyorum.
Niye?
Evlendi çünkü. Evi var.
Evet, senin varsa soruların alalım Korcan'a.
Sorum yok.
Bu da gülüyor. Sen biraz rahat mısın?
Koltuk kadar değil.
Koltuk kadar değilmiş.
Yorum yapabilir miyim?
Korcan'ı size bırakıyorum. Buyurun Sevgi.
Beyefendi,
Zuhal Hanım,
Dur dur, Sevgi konuşacakmış ilk önce, pardon.
bir dakika ben de konuşayım da.
Önce bir söz verdim ama Sevgi'ye, sonra sana söz vereceğim.
Tamam.
beyefendi siz buraya evlenmeye mi geldiniz, kendinizi göstermeye mi geldiniz rahatlığınızla?
Ses nereden geliyor ya?
Dalga geçmeye gelmiş buraya.
Bence de kendini göstermeye geldi.
Birincisi burası bir evlilik programı, oturuşun çok yanlış. İkincisi ilk tanıştığım bir bayan ne haber ya Selin falan yapamazsın. Bir ismini düzgün şekilde hitap etmen gerekiyor bence.
Elini kolunu sallaya sallaya gelemez.
Söyle
Zuhal Hanım, bana çok ters. Bana çok ters. Çok rahat. Bir kere sen bir genç değil.
Teyzeciğim, o eli öperim ben ama.
Ne?
O elinizi öperim. Size saygım sonsuz.
Öp, el öpenlerin bol olsun.
O elinizi öperim yani.
Bak, evladım, sen genceciksin.
O eli öperim.
Öpebilirsin tabii. Sen benim evladım sayılırsın tabii.
mi?
Yok şimdi değil.
Ama Ama hakikaten yani bana çok ters.
Kaparavan var değil mi?
Çok böyle yayıldın.
Çok haklısınız.
Acık toplan.
Haklısınız. Ama ben böyle rahatım ya.
Hayır olmaz. Sen bak kaç kişiye topluma hitap ediyorsun. Biraz toplanman gerekir.
Nasıl, şöyle mi?
Yani
Şimdi eğlenecek gibi, pardon evlenecek gibi mi oldum ya?
ama yani ama dalga geçer gibi bir halin var.
Yok, dalga geçmiyorum ya. Evleniyoruz burada değil mi sonuçta?
Nasıl evlilik bu?
Efendim?
Yani-
Evlenmeyi oyun mu sanıyorsun ya?
Bilmiyorum.
Umut da bir şey soruyor bana burada. Bir danışayım da onu. Umut abi pardon ya, bir mikrofon. Ha varmış mikrofon zaten burada.
Bir Umut'a bakın, bir de ona bakın.
Keser mi?
Arkadaş belki şey yapabilir biraz.
Ya o yapsın, onda sıkıntı yok.
Alınabilir.
Yani sen oturuşunu kalkışını değil, önce beynini biraz değiştir.
Aynen haklısın biraz.
Öyle aynen değil. Gel bir göz göze gelelim seninle 10 saniye.
Ne oldu ya? O kavga mı ettiniz? <laughs>
Yani senin de ailen seyrediyor. Nasıl müsaade ediyorlar böyle davranmana? Ayıp değil mi?
Abi şimdi...
Burası evlilik programı.
Yani evet evlilik ama illa bu kadar ciddi olmamız şart mı? Evet evlilik çok ciddi bir şey. Evet evleniyoruz. Bir evimiz oluyor, bir arabamız oluyor, çocuklarımız oluyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ama biraz önce biraz arkadaşlık.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Bir saniye ben bir şey söyleyeyim.
Ruhiyede bir karışıklık var.
Korcan, bu kadar ciddi olman gerekmiyor. Sadece Görgü kurallarına uygun olarak davranırsan bu senin için bir avantaja dönüşür burada.
Evet. Aa. Hatalarla dolu benim hayatım zaten.
Falan mı Zuhal Hanım?
O yüzden Tabii ki ya.
Hatalarla mı dolu hayatın?
Biraz doğruyu seçseydin ya o zaman. Doğru yapmaya, biraz doğru yapmaya çalışsaymış.
Efendim?
Hep hata varmış ya.
Eğer ortak noktalar bulsaydık onlardan doğrular çizebilirdik ve onlara göre yaşayabilirdik.
Hatalar hep yanlıştan olduğu için. Hayattan ders almadıysan hiçbir doğruyu başaramazsın zaten.
Hayattan ders almadıysam mı? Belki doğru derse girmemişimdir ha. <laughs>
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Zuhal Hanım.
Çok şımarık bir insan. Ben olmaz yani böyle bir insan yapamam zaten.
Zuhal Hanım.
İstemem.
Efendim.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim Gökhan söyle.
Korhan kaç yaşındasın sen?
Korcan.
Kaç?
Korcan, Korcan.
Korcan.
Kaç yaşındasın?
24.
24.
24 yaşındasın. Korcan 24 yaşına kadar hiçbir şey öğrenmemişsin sen.
Yanlış derse girmiş.
Sen annene babana yazık. Sen hiçbir kızla evlenemezsin Korcan.
Ne yapalım, evlenmeyelim oğlum.
Ya. Bir yan yana gelelim lütfen ya. Lütfen gerçekten.
Ama
Bir de diyorlar ki burada Umut evlenmez ya, Allah aşkına ya.
Zuhal Hanım.
Benim hiç böyle yaptığımı gördünüz mü? Ama burası evlilik programı.
Gel gelelim ya. Gel bir gelelim yan yana ya bak.
Tamam gel gelin.
Ayıptır ya. Lütfen ya, rica ediyorum ya. Çok sinirlendim ya.
Sakin ol ya Umut. Umut sakin ol.
Zuhal Hanım.
Evet, şekil 1A'da gördük evlenilecek adam ve
Sakin ol ya. Eğlenilecek adam.
tanışmaya çalıştığımız bir adam var. Tanımaya çalıştığımız.
Zuhal Hanım.
Adnan ha.
Vereceksin.
O yüzden istemiyorum. Önyargılı değilim o yüzden.
Açtırmayacak mısın paravanı?
Yok hayır. Görmek istemiyorum.
Genç kardeşime bir soru sorabilir miyim Zuhal Hanım?
Sorun Tarkan Bey.
Sor abi.
Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim?
Hayır.
İstemiyorum.
İstemiyorsun. Peki Korcan, söylemek istediğin bir şey var mı? Açtırmak istemiyor Selin.
Telafi etmek istediğin ya da söylemek istediğin bir şey Korcan.
Telafi ettim, sadece bacak bacak üstüneydi. Onu da geri aldım işte. Sadece bu.
Ben çok kesin kararlıyım ya, istemiyorum.
Anladım. Peki Korcan, seni şimdilik buradan uğurlayacağım.
Sağ olun Zuhal Hanım.
Tamam, güle güle.
Sağ olun.